Analiz arasından herkese merhabalar. Yılın ilk yarısını kabaca tamamlıyoruz. Haziran ayını bitiriyoruz bu şekilde. Yılın ilk 6 ayında neler oldu? Genel performans değerlendirmeleri, şirketlerin durumları, hangi sektörler öne çıktı? Sadullah'la birlikte bunları değerlendireceğiz. Sadullah hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba İbrahim.
Merhaba. Tabii yani 2025 yılının ilk yarısına baktığımızda çok da böyle istenilen seviyeler, istenilen haber akışları, fiyatlamaları her sektör için göremedik. Ve başta baktığımız bist 100 endeksinin yaklaşık %5 civarı yılbaşına göre eksi seviyede olduğunu takip ediyoruz. Diğer taraftan evet önümüzdeki hafta alacağımız Haziran enflasyonu var ama ilk 5 aylık enflasyon kabaca %15. İşte burada 1,5'luk bir enflasyonla beraber aslında 16-17 bantlarına gelecek. Hani değerlendirmeyi bir benchmark yaparken de bunu da dikkate almakta fayda var diye önden hatırlatmasını yapalım. İstersen ekran paylaşımını da verelim. Önce hangi sektörler yılın ilk 6 ayında nasıl bir performans göstermiş? Sonra genel hem bist 100 hem BIST tüm'e bakalım. Yani burada oldukça dikkat çekici şirketler de var. Özellikle bazı halka arzların hani inanılmaz derecede performansları var. Ve bunların piyasaya etkisi, işte yılın ilk ayında aslında biz sadece halka arzları yaptık. Devamında piyasa koşulları da çok fazla el vermedi ve yoğun bir halka arz dönemi de geçirmiştik biliyorsun. Bununla ilgili de bir yayın yapmıştık. Bazı halka arzlar ertelendi, iptal oldu derken böyle bir tablo ortaya çıktı. Hemen ekranı paylaşalım. Burada hemen bir saniyenizi rica edeyim. Evet, öncelikle burada endeksler tarafına geçelim hızlıca. Tabii 2025 yılı itibariyle sıraladık. FinTables'ın burada programında kullanıyoruz. Onu da söylemiş olalım. İlk sırayı çeken, yani burada 47 endeks içerisinde ilk başı çeken %212'lik artışla finansal kiralama factoring oldu. Ki bunun detaylarını konuşacağız. İkinci sırada teknoloji, üçüncü sırada BIST İnşaat. Tabii burada inanılmaz bir uçurum var. Yani finansal kiralama ve factoring grubu %212'lik bir yükseliş gösterirken bir alt sıraya geçtiğimizde %45'lere düşüyoruz. Yani kabaca endeksi gelen, daha doğrusu enflasyonu 6 aylık, 5 aylık gibi de düşünsek 15 üzeri hangi gruplar var diye baktığımızda sadece 7 grup var. BIST Orman Kağıt, aracı kurum, madencilik, halka arz endeksi de burada ilginç bir şekilde öne çıkmış zaten. Bu detayı da söylemiş olalım. Tabii buna bakarken bist 100, bist 50 ne seviyelerdeydi? Bu da aslında oldukça önemli. Yayının başında da tabii hatırlattığımız üzere burada BIST 100'ün yaklaşık %5'lik bir değer kaybı var. BIST 50'nin yine 5.10, BIST 30'un %3,5'luk bir değer kaybı var. BIST tüm neredeyse kafa kafaya diyebiliriz. Hatta BIST burada X tüm Y de bir yandan da dikkatlerimizi çekiyor ki hani neticede orada da bir aslında yükselişi de gözlemlemiştik diyeyim. Sadullah, sözü sana bırakayım biraz.
<clears throat> Ya evet, şimdi ilk 6 ay kazananlar tabii biraz baktığımızda finansalların altında XU Tek var da Tek'te o endeksin %70'i ne yakını Aselsan zaten biliyorsun.
Evet.
Zaten sen hani hisse bazlı şimdi liste yapınca da orada ilk sırada Aselsan'ı göreceğiz. İlk 6 ayın en çok kazananı. Halka arzlar da biraz birkaç tane halka arzda çok garip fiyatlamalar oldu. Yani takip ettiğimiz biliyorsun. Vişne Maden 40 liralardan yanlış hatırlamıyorsam halka arz olmuştu.
Tabii.
En son 600 lirada gördüm kendisini. Bu ve bunun gibi birkaç son bir senede halka arz olmuş şirketin, yine Sümer Varlık da bunlardan bir tanesi. Bu şirketlerin hareketleriyle halka arz endeksi de güçlü görünüyor. Bir de son dönemde burada benim dikkatimi çeken tabii ki aracı kurumlar endeksi de aslında son 1-2 aylık performansıyla bu listeye girdi.
Evet.
Yoksa <clears throat> hani Mayıs başında bu sıralamaya bir daha baksaydık muhtemelen sene başından itibaren getirileri eksiydi.
Doğru.
Burada Tera'nın yaptığı sert bir hareket oldu. Bir orada kendi iç operasyonlarıyla da ciddi bir kar momentumu da bilen finansallara yansıdı. Onun hemen arkasına işte A1 Kapital, Info ve hemen arkasına Gedik. Yakın son dönemde de biraz Ünlü'de de benzer bir hareket görüyoruz. O yeni başlıyormuş gibi. Bunlar biraz tabii o listeye de buradan girdi. Hani onun dışında kazananlarda böyle hani sürpriz diyebileceğim başka benim önümüze çıkan bir şey yok. İnşaat tarafı da zaten Tekfen'de bir takeover süreci vardı. O ve Enka'nın Rusya ve Ukrayna ve Suriye tarafında işte oradan yeni ihaleler alma potansiyeliyle bir Enka rallisi yaşamıştık. O da zaten inşaat endeksinin de %70'e yakını yine teknolojideki Aselsan'da olduğu gibi burada da Enka. Biraz bunların hareketlerini izledik. Hani çok da fazla zaten artıda olan endeks de hisse de olmadığı için BIST içinde biraz ayrı şeyler.
Evet.
Hani ilk 5-6 dışındakiler BIST 100 dışı hisseler ki hani sen geçen de bahsetmiştin, BIST 100 dışı çok daha iyi durumda. Yani BIST 100'de sadece işte Aselsan, Tekfen,
Ama orada da
<coughs> Enka ve işte son dönemde yeni zirve yapan Emlak Konut'un iyi performanslarından bahsedebiliyoruz. Blue chip diyebileceğimiz şirketlerde ama bist 100 dışında iyi bir momentum var sanki. Ne söylersin orada?
Yani bist 100 dışında çok yani iyi bir momentum var ama tamamına yayılmış bir momentum yok. Böyle çok spesifik şirketlere odaklanılmış ortalamaları çok ciddi anlamda yukarı taşıdığı için endeksi de haliyle yukarı taşıdığını burada görüyoruz. Yani böyle birkaç şirkete yani normal üzeri bir getiriler %300-500'ler ki hani onlara da hep şimdi değinelim istersen. Yani burada bist 100 tarafına baktığımızda birinci sırada Pasifik Eurasia lojistik firması var. %180'lik bir getiri var yılbaşından beri. Ciddi bir getiri. Grain Türk %123, Efor Çay %94, Aselsan sen de bahsettiğin üzere %93'ler mertebesinde neredeyse birebir bir getiri var. Onun altında Margün Enerji, RAL Yatırım Holding, Katılım Evim, Tekfen, Enerya, Halk Bankası. Halk Bankası da bu getiri listesinde aslında hani enflasyon üzeri %15 ve üzerine baz aldığımızda bu listeye dahil olduğunu görüyoruz. Enka, Ahlatçı Doğalgaz, Türk Telekom, Emlak Konut, Işıklar Enerji, Şekerbank, Tap Gıda ve Batı Söke Çimento var. %15 üzeri getiri sağlayan ve tabii bu yani BIST 100'den saydığımız yanlış 13 tane muhtemelen, tam saymadım ama hani tersine döndüğümüzde iş çok farklılaşıyor. İstersen oraya da bir hızlıca değinelim. Yani yılbaşından beri biz hep burada getiriyi konuşuyoruz. Yani enflasyonu yenebildik mi? Zaten yenemediğimiz endeksin de performansıyla aşikar. Yani endeksin %5 geri geldiği bir noktada enflasyon üzeri anca 10 tane şirket burada spesifik olarak ayrışabiliyor. Negatif tarafa baktığımızda götürü anlamında neler var? Birinci sırada Vestel var. Biliyorsun burada borç sorunuyla ilgili de uzun uzun bir konuştuğumuz yayın olmuştu. İkinci sırada Kontrolmatik var. Burada da %47'lik bir zarar söz konusu ki üzerine bir de bedelli yükü geldi şirkete. Alfa Solar, ARD Grup, Bilişim Teknolojileri, Reeder Teknolojileri, Smart Güneş, CV Enerji, Agrotek, bunlar da %30 ve üzeri negatif tarafta olan şirketler. Yani bunların sebebi ne diye baktığımızda bir yüksek borçluluk durumu var. İkincisi mevcut faaliyetleriyle ilgili iş akışının zayıflaması ve bunu bilançoda da yansıtamamaları ve yeni bir hikayeyi piyasaya sunamamaları var. Üç, daha önceden yüklenilmiş birazcık daha yüksek çarpanlarla da işlem gördüğü için bir normalleşme süreci de var ama yani işte mevduatın belli bir getiriye ulaştığı, yani ilk yarıda hemen hemen %25-30 arası getirilerden bahsedebiliriz. Yine para piyasası fonlarında buna benzer getiriler, yani yıllık bileşikte %60'lardan bahsediyoruz. 25-30 arası bir getiri var.
İşte biliyorsun işte altın tarafında ayrı bir getiri yine devam ederken, yani bir de borsa yatırımcısı olup şirketlere yatırım yapıp işte %40, %50'ye varan değer kayıpları ciddi anlamda burada can sıkıcı durumda. Zaten yani piyasanın da böyle bir şu anda tıkanmışlığı da var. Yani ki burada işte ağırlıklı olarak güneş enerjisiyle alakalı enerji şirketlerinin yoğun baskı altında olduğunu görüyoruz ve yüksek borçluluk geçmiş dönemde yapılan yatırımların karşılığında da bunların da ciddi anlamda negatif tarafta kaldığını burada söyleyebiliriz. Bunun dışında istersen şeye de bir bakalım. Yani burada Matrix'ten ben BIST tüm tarafını da gözlemlemeye çalıştım. Nitekim burada da <clears throat> biz tamamı için hangi şirketler var? İşte Vişne Maden %1417'lik bir getiri, yani 14 katına çıkmış hisse fiyatı 41 liralardan işte 625 liralara gelmiş. Tera var, %650'lik bir getiri. İşte Destek Finans Factoring var. O da çok yine yeni halka arz diyebileceğimiz şirketler, %600'lük bir getiri. İşte Sümer Varlık zaten finansal factoring grubunu hem Sümer Varlık hem de Destek Factoring'in katkısıyla o kadar endeks bazında ayrışmalarına şahit olduk. Yani böyle de bir tablo da var. Tabii bunu da tersine çevirdiğimizde Trabzonspor burada %72'lik bir dezavantajlı durumda ki spor hisselerini biliyorsun. Burada oldukça aslında zaten finansalları çok zayıf. San FM var. Detayını şu an erişemeyeceğim. Yaprak, Ray Sigorta, Atex, Vestel yine burada sıraya çıkıyor. Beşiktaş, Kontrolmatik, Vestel Beyaz Eşya diye gidiyor. Yani yine %40 üzerinde de burada yani hatırı sayılır şirket var. Hani bu da bence dikkat çekiyor. Bu taraftan da bakmak gerekiyor. Yani getiriler şöyle, yani aynı borsadayız. Şirketlere yatırım yapılıyor. Bir tarafta %40, %50 zarar varken işte diğer tarafta %300, %800 karlılık var. Bu da ayrı bir konu açıkçası. Yani bu şirketler hani ne yaptı da bu değerleri kazanmaları için bir fırsat sunuldu. Aynı zorlu koşulları herkes yaşamadı mı? Tabii ki iş modellerinde farklılıklar var ama hani getirinin bu kadar ayrışması da biraz piyasayı da tedirgin etmiyor değil açıkçası. Ne dersin buradan sonrası?
Evet, yani iyileri konuştuk, kötüleri konuştuk. <clears throat> İstersen yılın ikinci yarısında neler olacak onları konuşalım biraz. Hani burada da yılın ikinci yarısında hani kimler öne çıkacak diye bakacak olursak, hani önce sektörlerden başlayalım istiyorsan. Az önce de konuştuk. BOFA, düzeltiyorum, BOFA diyorum.
<laughs>
Bankacılık endeksi. Tabii G gayrimenkul endeksi. Şu anda da hani BOFA'nın agresif alışları bildirim olarak geldi de.
BOFA endeksi diyebilir miyiz?
Ya BOFA endeksi zaten aynen dediğin gibi.
<laughs>
Hani biraz onun etkisi var tabii ki, yok değil. Ama burada biraz <clears throat> Yani piyasanın odaklanacağı nokta ikinci yarıda faiz indirim teması olacak yeniden. Yani o yüzden burada yapılması gereken şey, bir saniye düzeltiyorum, evet. Burada piyasanın bakması gereken şey faiz indirim döngüsü. Yani Aralık ayında başlattığımız döngüye yeniden dönüş olacak. O yüzden yine bankacılık endeksi bundan bir şekilde nemalanacak. Yani en kötü geride kalmış olacak ve hemen arkasında da artık burada biz yeniden bir bankacılık, GYO ve havacılık, telekomünikasyon gibi ana sektörlerin öne çıktığını göreceğiz. Burada işte buraya tekstil perakendeyi de koyuyoruz sürekli olarak, sen de biliyorsun. Bence bunlar 2025'te sektör olarak öne çıkacak. Hani bunların üstüne sen ne söylersin ya da hisse tarafında varsa bir şey. Oradan devam edelim.
Şöyle söyleyelim. Yani biliyorsun faizleri biz yılbaşında 47,5'la başladık. 45'e indik, 42,5'a indik.
Evet.
İşte Mart'tan sonra işte 46'ya geri çıktık. Şu anda tekrardan 42,5 seviyelerine bir normalleşme. Artık Temmuz ayında yani hasret kaldığımız o faiz indirim dönemi. Elbette ki bankacılıktaki net faiz kar marjlarını destekleyecek bir unsur ama oradaki en büyük soru işaretlerinden biri aslında şu: öz sermaye karlılıkları enflasyon üzeri reel bir getiri sunabilecek mi? Ama sunmasa bile yani bugün itibariyle 12 ay sonrasına bakan yatırımcı için sunma potansiyeli olacak.
Evet.
Belki 2025 yılında bunu sağlamadı da hani 2025 ikinci yarıdan 2026 ikinci yarıya sağlayabilir. Farklı tarihlere de bakılabilir. Yabancı yatırımcıların ben burada alıcı olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Diğer taraftan tabii banka ağırlıklı olan holdinglerin iskontolarda ciddi anlamda arttığını yine gözlemliyoruz biliyorsun. Yani bunlar da aslında birbirine bağlı. Hani hep banka holding denme sebebi de birazcık da buradan geliyor. Tabii inşaat holdingler,
Evet ki holdingler bu arada çok araya girdim kusura bakma, holdingler hani <coughs> iskontoları tarihi yüksek seviyelerde, yani onu da atlamamak gerekiyor.
yani bankalardan daha yüksek fırsat verebileceğini de düşünüyorum. Aslında banka holding değil, holding banka diye de sıralayabiliriz. Yani o da çok çok yanlış bir sıralama olmayacaktır.
Kesinlikle bence de.
Diğer taraftan yani biliyorsun hani Türkiye şu anda inşaat hizmet temasıyla büyüdüğü için inşaat öncülüğünde aslında bu sektörlere hizmet veren işte demir çeliğinden tutalım da çimentosundan işte kablo ekipmanına kadar belki de hani bütün topyekün, tabii seçici olmak kaydıyla biraz da o tarafı da unutmamak gerekiyor. Nitekim gayrimenkul yapan yüklenici firmalar, işte emlak konut burada daha çok konut projelerinde öne çıkıyor. Birazcık daha en çok şirkete sahip olan gayrimenkul yatırım ortaklıkları burada biraz konut ağırlıklı olanların hani net aktif değer iskontoları diğerlerine göre daha düşük de olsa tercih edilebilir. Yani o gözle de bakmak gerekiyor açıkçası. Dediğin gibi yani ve diğer taraftan belirsizlikler de var. Bazı sektörler için yine belirsizlikler var. Bunlardan bir tanesi işte 5G ihaleleri, telekomünikasyon için. Belirsizlikler sektörler içerisinde bittiğinde tekrardan ön plana çıkabilir ama işte asıl belki getiriyi sunabilecek biraz da bu dönemde riskli görülen işte hizmet grubu, havacılık grubu, diğer hizmetleri grubu.
Malum savaş ortamında en çok satılanlar olduğu için tekrardan bu iklime dönülmemesi ve cazip iskontolarla diyebileceğimiz mevcut piyasa değeri defter değerleri veya reel büyümelerine de baktığımızda aslında hani geçtiğimiz yılın çok daha iyi bir noktalarına geliyor burada satış hacimleri de.
Evet.
Bu tarafta destekleyebilir. Kabaca bunları söyleyebiliriz. Tabii giyim perakende, gıda perakende burada her anlamda aslında piyasa için biraz daha defansif. Yani oradaki yatırımcı hani bundan enflasyondan önce de aslında daha defansif grupta seçtiği şirketler vardı. Bunlar arasındaydı daha doğrusu. Bu enflasyon döneminde biraz daha ön plana çıktı. Yine defansif grupta onlar kalmaya devam edecektir. İşte senin de biraz önce bahsettiğin gibi Enka gibi hem net nakit pozisyonu güçlü, finansal geliri, üretme kabiliyeti de yüksek. Ayrıca mevcut jeopolitik durumdan da nemalanma ihtimali yüksek şirketler tekrardan burada bir miktar daha ön plana gelebilir. Zaten bunları piyasa satın aldığında hani eminim geçtiğimiz yılki zirveyi çok rahat bir şekilde geçebiliriz. Burada tek belirsiz konu biliyorsun yani hani faiz indirimleri sürecine sekteye uğratacak bir gelişme yaşanmasın. Yoksa piyasa yıl sonunda hani faizlerde muhtemelen 35'ler bandına, enflasyonda 30'lar bandına indiğinde yeterli mi? Yani bu gerçekten piyasayı şahlandıracak kadar yeterli bir rakamlar mı? Belki değil ama önümüzdeki yılın hikayesini orada almaya başlayacaklar ki biz hani yarı yılı şu anda geçirdik yani ve burada bekleyen yatırımcılar bir yandan da hani şu serzenişte de bulunsa haksız mı? Değil. Bu kadar risk alınmış, bu kadar ucuz dediğimiz şirketlere de aslında alınan hani yatırımların geri dönüşleri bu vadede olmadı ama önümüzdeki vadede bunların daha hızlı toparlanma ihtimali var mı? Var. Sabit getirili enstrümanların getirilerinin azalacağı da bu durumda belli olduğu için risk seven yatırımcılar için de birazcık da sektörel odaklı bir yatırım fırsatının da ikinci dönemde olmasını ve seninle yıl sonunda yapacağımız yayında da bu yayına atıfta bulunarak aslında güzel bir kapanış yapmayı isterim 2025 yılı için.
O zaman bir 2025 endeks kapanış tahmini alalım mı?
Yani tahmin çok biraz hesaplama dışı olacağı için ben tahmin <laughs> vermek istemiyorum ama dolar bazında 300 dolarların üzerinde kapanış yapacağımızı tahmin ediyorum açıkçası. Yani dolar bazında bakacak olursak.
Evet, ben de 300 dolar <coughs>
Yani 350 doları geçer miyiz emin değilim ama 300, evet, 300-350 dolar arası biraz geniş bir aralık oldu ama o seviyelerde rahat bir şekilde kapatabileceğimizi düşünüyorum.
bu sene zor olabilir. Bu sene zor olabilir. Ama ben de 13 binlere yakın bir kapanış olacağını düşünüyorum ama 12.500-13.000 aralığında bir kapanış diyeyim. Yani yıl son tahminimiz 13 binlerde. Ama <clears throat> tabii hikaye ne kadar değişir bilinmez ama şu anda endeks o yüzden yılın ikinci yarısı için hisse senetlerinden daha başka bu kadar yüksek getirisi olan bir alternatif de yok yani para piyasasında düzenli olarak gerileyen faiz indirimlerine paralel olarak getiriler. Stopaj sonrası yani ancak %20 falan alabileceksiniz. O bile çıkmıyor hatta indirimlerle.
Endeksteki potansiyelin çok daha yüksek olduğunu söyleyerek bitirelim ve dediğim gibi sene sonu tekrar görüşürüz.